senaryosunu yazdık. Onu yakın bir zamanda televizyon ekranında inşallah Şubat ayı gibi düşünüyoruz. Nasip olur. Senaryosu bitti. Yani bitti derken birkaç bölümü yazıldı. Tabii ki üzerinde değişiklikler olacaktır gündemi yakalamak anlamında. Ama yani yakın bir zamanda artık fragmanlarıyla. Kaos aslında kaos yönetimi diye bir e, ideoloji var. E, ve o ideolojide dünyayı kaosa e, yönlendirip kaosla yönetmek. Biz de e, bu kaos yönetiminden nasıl e, kurtulabiliriz? Nasıl çıkış sağlayabiliriz? E, derdini şimdiden e, anlatmaya çalışacağız. Ve kaos durumlarında e, elimizden neler alınır? E, nelere e, karşı ee, savaşmamız gerekir. nelerden muzdarip olabiliriz? Bunları eee hikayemizde anlatmaya çalışacağız. Ee, yakın eee coğrafyamızdaki e, ve e, işte Körfez olsun bu e, civardaki bütün ülkelerle e, değişen denklemde, siyasi ve coğrafi denklemde hı hı. E, bizler nerede olacağız? Nasıl duracağız? Neler yaparız? Bunları irdeleyecek hikayelerimiz olacak. Ee, ayrıca tabii global anlamda da, e, ta işte Myanmar'dan, Afganistan'dan, Makedonya'ya hatta hatta Amerika'ya artık uzanan hikayeler e, olacak diye şimdiden.